Selamünaleyküm dostlar, ben Muammer. Bugün yeni bir konuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlere milli gururumuz olan Advent Savaş Yönetim Sistemi'ni anlatacağım. Havelsan ve Armercom ortaklığı ile geliştirilen milli gururumuz olan Advent ağ destekli veri entegre savaş yönetim sistemi ile ilk atış testi dört yıl önce bugün başarıyla gerçekleştirilmişti. Bugüne kadar Türk donanmasında Advent Savaş Yönetim Sistemi teslim edilen, teslimi planlanan ve testleri devam eden platform sayısı otuz üçe ulaşmış durumda. Yurt dışında ise dört ülkede toplam on dört platform Türkiye'nin üstün savunma teknolojisi Advent Savaş Yönetim Sistemi ile donatılmış olacak. Advent Savaş Yönetim Sistemi sahip olduğu karar destek sistemleri ile yeni silah ve sensörlerin kullanımında esnek bir yapıyı hedefleyen bir mimariye sahip. Advent Savaş Yönetim Sistemi'nin özelliklerine değinecek olursak sırasıyla ağ destekli yetenek, ortak angajman yeteneği, görev kuvveti odaklı hizmetler, eğitim yetenekleri, harp yetenekleri, tam bütünleşik taktik data link işlevselliği, seyir ve harekat desteği, platform sistemlerine entegrasyon, kural tabanlı karar destek sistemi ve hareket yetenekleri gibi özelliklere sahip şimdilik. İlerleyen zamanlarda bu özelliklere en güncel yeni özellikler de eklenecektir. Gelişen teknoloji ile savaş gemilerinin harp yetenekleri arttı ve deniz üzerinde icra edilen savaş teknikleri gittikçe karmaşık hale geldi. Bu durum kritik işlevlerin zamanında yerine getirilme ihtiyacını vazgeçilmez hale getiriyor. Savaş gemileri en başta sadece su üstü harp yeteneğine sahip iken günümüzde bir korvet ya da bir fırkateyn su üstü, su altı, hava savunma harbi ve elektronik harp gibi yeteneklerin hepsine aynı anda sahip olabilmekte. Teknolojinin gelişmesiyle artan ihtiyaçları karşılamak üzere komuta ve kontrol eşgüdümü ve komuta heyetine karar destek kabiliyeti sağlamak amacı ile savaş yönetim sistemi konsepti ortaya çıktı. Advent ağ destekli veri entegre savaş yönetim sistemi tek gemi yerine kuvvet odaklı, ağ destekli hareket yaklaşımının gerektirdiği ihtiyaçlara cevap veren yeni nesil bir komuta ve kontrol sistemi oluyor. Advent Savaş Yönetim Sistemi ile tam bütünleşik taktik veri linkleri işlevlerini tüm operatör konsolları üzerinden erişmek mümkün hale geliyor. Advent Savaş Yönetim Sistemi sahip olduğu karar destek sistemleri ile kullanıcının süratli ve doğru karar vermesini kolaylaştıran yeni silah ve sensörlerin kullanımında esnek bir yapıyı hedefleyen bir mimariye sahip. Çoklu görev profillerine ve çeşitli platform tiplerine uyan modüler bir yapıda geliştirilmiş olup bu hali ile platformdan bağımsız bir sistem olarak geliştirildi. Ölçeklendirilebilen açık mimari yapısıyla hedeflenen su üstü, su altı ve hava platformları ile kara tesislerine uygun bir şekilde özelleştirilebiliyor. Advent Savaş Yönetim Sistemi, Türk Deniz Kuvvetleri'nin yüzer, dalar, uçar ve karada konuşlu platformlarına daha etkin, teknolojik gelişmelere açık, ölçeklenebilir, güvenli ve ağ destekli yeteneğe sahip bir savaş yönetim sistemidir. iki bin on dokuzun sonunda Ada sınıfı korvetlerin dördüncü gemisi olan T C G Kınalıada deniz kabul testlerinin başarıyla tamamlanması ile kendini kanıtlayan Advent Savaş Yönetim Sistemi Türk Deniz Kuvvetleri'nin vazgeçilmez komuta ve kontrol sistemi haline geldi. T C G Kınalıada'yı takiben T C G Burgazada, T C G Anadolu, Denizde İkmal ve Muhabere Destek Gemisi, Test ve Eğitim Gemisi, Burak sınıfı korvet, Barbaros sınıfı ve İ sınıfı fırkateyn platformlarında da savaş yönetim sistemi olarak Advent Savaş Yönetim Sistemi kullanılıyor. Ayrıca Pakistan Deniz Kuvvetleri'nin Türkiye'den tedarik ettiği dört adet fırkateynin üzerinde de Advent Savaş Yönetim Sistemi de bulunuyor. Türk askeri denizcilik tarihinin en önemli kilometre taşlarından biri olan ve iki bin yedi yılında sözleşmesi yürürlüğe giren Denizaltı Savunma Harbi ve Keşif Karakol Milli Gemisi yani MİLGEM programı kapsamında Advent Savaş Yönetim Sistemi'nin MİLGEM platformlarına uyarlanması sorumluluğu üstlenmiş ve bu kapsamda alt sistemlerin savaş yönetim sistemine entegrasyonu, sensör ve silahların kontrolü, iz yönetimi, taktik durum sergileme, seyir, eğitim ve simülasyon işlevleri gibi savaş yönetim sistemi kabiliyetlerini MİLGEM unsurlarına da kazandırdı. Böylelikle MİLGEM'e kazandırılan yetenekler sırasıyla aynen bu şekilde. Gelişmiş savaş sistemi otomasyonu, merkezi komuta ve kontrol yeteneği, durumsal farkındalık ve karar desteği, daha fazla dayanıklılık ve yüksek güvenilirlik, açık mimari ve tamamen dağıtık sistem, ağ destekli harekat yeteneği, denizaltı, su üstü, hava savunma harbi, keşif ve gözetleme, asimetrik tehditlere karşı savunma, karar destek kabiliyeti, teşhis ve tanıma, çoklu link, eğitim ve benzetim gibi yetenekler MİLGEM'e kazandırılmış oldu. Bunun yanı sıra Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı doğrultusunda L H D çok maksatlı amfibi hücum gemisi inşası Savunma Sanayi Başkanlığı ve Sedef Gemi A Ş arasında imzalanan sözleşme ile iki bin on beş yılında başladı. L H D platformu için ihtiyaç duyulan savaş sistemleri tedariki, geliştirilmesi ve entegrasyonu Aselsan ve Havelsan iş ortaklığı sorumluluğunda gerçekleştiriliyor. Havelsan bu kapsamda komuta ve kontrol bilgi sistemi geliştirilmesi, müşterek harekat faaliyetlerini desteklemek üzere farklı kuvvetlere ait komuta ve kontrol bilgi sistemlerinin entegrasyonu, gerçek zamanlı gemi bilgilerinin dağıtımı, NATO, milli ve internete bağlı gemi bilgi ağının teşkili, mesaj iletim sistemi, kapalı devre televizyon ve görüntülü telekonferans sistemlerinin tedariklerini gerçekleştirecek. Böylelikle günden güne dışa bağımlılığı azaltıyoruz ve öyle bir gün gelecek ki dışarısı bize bağımlı hale gelecektir. Ve biz de o günleri çok yakında göreceğiz Allah'ın izniyle. Dünyada neler oluyor? Türk dünyasında neler oluyor? Savunma sanayinde ve uzayda nasıl gelişmeler yaşanıyor? Hepsi ve daha fazlası için takipte kalmaya devam. Bir sonraki videoda yeni konularla tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.